İzninizle e, bu e, sizin sesinizi e, taklit eden genç bir arkadaşımız var, Ali Zeytinbaş.
İsmi ne? Ali Zeytinbaş.
E, onu davet edip sizle tanıştırmak istiyoruz.
Peki gelsin bakalım.
Aynı zamanda hem sizi konuşuyor hem de beni konuşuyor.
Ama sizi çok daha iyi yapıyor. Bak söyleyeyim. Şimdi söyle.
Ben de sizle ilgili aynı şeyi söylüyorum. Sizi çok iyi yapıyor. Herkese kendi sesi öyle geliyor demek ki.
Öyle mi?
Evet, siz beğenmiyorsunuz kendi sesinizi.
Bilmiyorum onu ama bakalım.
Bir de canlı görün bakalım nasıl olacak.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin Ali.
Nasılsınız? Teşekkür ederim. Siz.
Hoş geldin.
Merhaba Hüseyin Bey.
Şöyle otur. Nasıl buluyorsunuz Ali'nin sesini?
Ali'nin sesini seninkini benimkinden çok daha iyi yapıyor diye biliyorum.
<laughs> Daha yapıyoruz.
Ama tabii o demin söylediğin gibi belki kendime öyle gelir.
Evet.
Seninki de sana öyle gelir.
Bana da öyle geliyor. Ben de ama ben dinledikçe alıştım artık.
Onu ancak dışarıdakilere sormak lazım.
Dinleye dinleye iyi yaptığın şey. Çok genç ama değil mi?
Hatta ben dedim ki ya Rüstem mi kendisi mi konuşuyor dedim.
<laughs> O kadar benzetiyorsunuz ha.
Evet.
Peki şimdi e, hazır buradayken bir de canlı olarak yap bakalım Sayın Cumhurbaşkanı'nın kısa bir iki cümlesini.
Peki. Yalnız e, ben e, şunu söyleyeyim. Yani ses olarak mı yoksa mimikleri biraz katalım mı?
Ben nasıl istersen normal bir taklit.
Nasıl istersen ya.
Öyle mi?
Mimikler de olsun canım.
Rahat değil mi?
Rahat ol, evet tabii.
Yani ben
Rahat ol.
İzin var. Rahat olabilirsin.
izin varsa tamam.
Evet.
O zaman kalemimizi çıkartalım.
<laughs> Kalemi de getirmiş.
Yani
Artık kalem kullanmıyorsunuz ama.
O seksen üçteydi.
seksen üçten anca takip ediyor.
<laughs>
<laughs> Tamam.
ben evet biraz geç kaldım bu konuda.
Belki bundan sonra yapabilirim.
Bye.
Evet. <laughs> Veya ben bir çığır açabilirim.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Ee, hatta biraz da şöyle gelelim. <clears throat>
Artık hiçbir ihtiyaç maddesinin sıkıntısı çekilmediği şu güzel memleketimizde eskiden olduğu gibi uzayıp giden kabak kuyruklarına itibar etmeyelim. Eskiden kabağım yok diyene bir kamyon dolusu kabak gönderirim diyen kişilerin yerine bugün Allah'a şükürler olsun. İş bitirici yönetimin iş bitirici elemanları on iki Eylül öncesi karanlık günlere dönmemek ve ülkemizin şu anda içinde bulunmuş olduğu huzur ve güven ortamında süper kabaklar yetiştirmeye devam etmektedirler.
Hala devam ediyor mu?
Süper kabaklar yetiştirmek sadece ve sadece iktidarımıza nasip olmuştur. Bunu da hepinizin huzurunda bir kez daha açık ve seçik olarak ifade edeyim.
Tamam. <laughs> Peki.
Yani zorladınız mı?
Fena yapmıyor ama.
<laughs> Fena değil.
Ha.
Fena yapmıyor.
Fena.